Yine sıkışarak getirmişler bana, bunlar öşür diyorlar. Ben böyle yanıma gelen yakınlarım diyelim mesela. Mehmet Bey'in çocukları gelir, kendi yeğenlerim gelir. Onlar o türlü şeyden sarf ediyorum. Yani bir yüz bin lira veriyorum, iki yüz bin lira veriyorum. O türlü şeyden. Ama benim de irtibatı olmayan dairede hizmet olunca ben ona diyorum Mustafa Hoca şuna şu kadar ver, şuna şu kadar ver veya şu kadar verelim diyoruz. Nazik nazik.
Evet.
Hele umuma ait olunca o mevzuda kimi bulup kime hakkını helal et diyeceksin. Karışık o. Yanımda olan arkadaşlar şahit oldular da bu sene benim o mevzuda bir bayramım oldu. Bayram. Ta talebelik döneminde bir zatın yirmi beş lirası geçmişti bana. Sonra ben Erzurum'dan ayrıldım. Döndüğümde de adam bulamadım bir daha. O kadar aradım onu. Orada sordum, ona sordum, ona sordurdum. Hatta Sibgat'ta bir aralık dedim. Bu camilerin, Kayserili camilerin kurşununu yapıyordu. Kurşun camide de kalınca içli dışlı olduk biz. Öyle belki adam beni tanıması mümkün değil. Çünkü biz o zaman on üç on dört yaşındaydık. O kırk yaşında bir adam. Şimdi yetmiş beş yaşında geldi buraya. Sibgat'e dedim ben o vakıfların şeylerini dedim, dosyaları, arşivleri karıştır. Bak falan tarihte böyle bir adam vardı. Bak, o kurşunlu caminin kurşunlarını döken kim yani? Bunu, bunu bir bulalım. Izdırap oldu benim için. Ben onun için iki defa umre yaptım. yirmi beş lira. Allah'ım bunun sevabını ona ver. Ahirette sen bilirsin yani. Ben kurtulayım bundan. Bin lira veririm birine derim bu adamın yarına ya Rabbi. Beş yüz bin lira <laughs> veririm bu onun namına ya Rabbi. O kadar onun namına sadaka dağıttı ki kendisi hayat boyu sadaka dağıtmasa benim sadakalarım da cennete gider. O kadar. Şimdi Ahmet Kara, ben onun gözünü öpeyim valla. Erzurum'a gelince dedim ya bir sen şu koordinatlar verdim. Şuna şuna da bir sor belki bulursun. O bir müezzine soruyor. O müezzin diyor ya o Kayseriliydi diyor adam. İsmi de şu diyor. Sağ olsun telefondan telefondan arayınca adamı hakikaten Kurşunlu Cami falan tarihi elli üç tarihinde elli dörtte filan ben orada çalıştım diyor. Böyle ama adam hiç yani o verdiği şeyi de unutmuş, hiç aklında değil. Çünkü yirmi beş o zaman da çok para değildi yani. O zaman normal memuriyete geçen bir insan iki yüz elli lira alıyordu yani. yirmi beş o zaman da bir şey değil.
Ben diyor valla böyle bir şey hatırlamıyorum diyor. Neyse ben ona hediye mediye aldım. Bir şey de gönderdim yani dedim. Hacca gider çünkü o bulma benim için çok önemli. Yani böyle Ağrı Dağı üzerinden kalktı. Öyle sevindim. Yani o günkü sevincim bir işti. Bir sıkıntım da vardı ama başka böyle bir rahat nefes aldım. Sonra adam da çok iyi bir adammış. Kalktı geldi tabii yani aradan geçmiş kırk sene. Kalktı buraya geldi, terbiyeli, saygılı. Oğullarından birisi bizim hizmete devam <laughs> ediyormuş orada filan da öyle. Akraba da çıktık adamla. Bir gün misafirimiz kaldı. Nezih bir insan. Hacca giderken hanımı ölmüş Bağdat'ta. Kendi hacca gitmiş gelmiş. Ben de onları hep anlattım. Tabii çok duygulandı adam. Dedim ben yani böyle yaptım sizin için.